Evet değerli kardeşlerim, şu an ablamların evindeyim. Gördüğünüz gibi evin önünde bahçesi var. Neler ekmemiş ki. Enişte bize bir anlatır mısın bahçe hakkında bilgi verir misin? <laughs> Ya niye niye hayret bir şey. Eniştem çok utangaç bir insan. Değerli kardeşlerim. Onun için konuşmaya utanıyor. Ben şöyle e, biraz bu e, cahil halimle biraz izah edeyim. Şurada fasulye gördüğünüz gibi ekmiş ablamla eniştem. Çok nefis görünüyorlar. Şurada biber ekmişler. Görüyorsun, şöyle yakından çekeyim. Şöyle gördüğünüz gibi biberler olmuş. Bunlar hep ablamın marifetleri. Gördüğünüz gibi yani Almanya'nın ortasında küçük bir Kürdistan yaratmış. Sevgili ablacığım. Gördüğünüz gibi İsota Kürdistan'ı Nav Cermenistan'a. Gördüğünüz gibi yeşil biberler. Biraz daha ileri geçeyim. Elma ağacı görüyorsunuz. Değerli kardeşlerim, elmalar tutmuş. Görüyorsunuz. Enişte bu ne? Bu ne? Ha, hıyar da var. Bak bak bak. Hıyar var. Görüyorsunuz salatalıkları. Aziz kardeşlerim. Ee, enişte bu ne ağacı?
Şey şey kiraz kiraz.
Kiraz ağacı da var. Kiraz da mevsimi değil şu anda. Ama kiraz ağacımız da var. Gördüğünüz gibi yok yok yani manavda bu, e, göreceğiniz her şey burada var. Bu e, gül. Gül ağacı. Bak burada o armut var bak. Bak. Bakın değerli kardeşlerim, armutlar tutmuş. Görüyorsunuz. Armutlar da tutmuş. Yani muhteşem görünüyor. Hakikaten tek kelimeyle harikulade. Şöyle ortam, şöyle şu evin avlusu. Evi de şöyle göstereyim. Villa tipi. Yani güzel. Ablam burada böyle işte e, eniştem gidip dışarıda çalışırken ablam da böyle evin bahçesinde böyle bir dünya kurmuş. Çok güzel bir dünya. Tabiatla iç içe, meyveler, sebzeler. Böyle köy hayatını yaşıyor. Almanya gibi, Frankfurt gibi bir yerde sanayi, sanayileşmenin ortasında köy hayatından, ekolojik hayattan taviz vermemiş ablam. Kapitalizme karşı direniyor işte böyle. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani bugün diş doktoru randevum vardı. Oradan dönünce dedim bir ablamlara uğrayayım. Geldim böyle. Gördüğünüz gibi. Bana önce güzel bir yemek indirdiler. Karnımı doyurdum. Ondan sonra sohbet ediyoruz şu anda. Dedim şu muhteşem bahçeyi bir çekeyim, sizinle paylaşayım. İşte görüyorsunuz. Yani bu dünyada ablan olacak. Ablan varsa zenginsin. Ablan yoksa fakirsin. Ben bunu biliyorum. Bunlar da komşular. İşte böyle. Gördüğünüz gibi her evin böyle önünde. Güzel yani, insanlar mutlu, huzurlu yaşıyor böyle. Kavga, gürültü yok. İşte bu medeniyetin ortasında herkes işinde gücünde aziz kardeşlerim. Böyle bir hayat. Güzel bir hayat. Böyle işte. Keşke benim de böyle bir bahçeli evim olsa. Enişte kıskanmış bulunmaktayım şu anda sizi. Eniştem pek öyle sohbet canlısıdır ama kamera falan o tür şeyler açtığın zaman modu düşüyor. Utangaçtır biraz. Biraz önce çıktı. İkindi namazını kıldı geldi. Ondan sonra ee, sohbeti güzeldir, tatlıdır. Yani böyle şimdi buraya konuşmuyor diye şey sessiz sakin zannetmeyin. Sohbeti bayağı tatlıdır ama işte kamera açık olduğu için sesini çıkarmıyor. Böyle işte kardeşlerim. Yani böyle. Şu anda ablamgillerinde bahçedeyiz. Eniştemle oturmuşuz. Hoşaf içiyoruz, sohbet ediyoruz. Orta Doğu gündemini değerlendiriyoruz. Enişte İran-İsrail savaşı çıkacak mı? Hı? Boş ver, bizi ilgilenmez. Daha önemli bir konu konuşalım. Enişte dün Cimbom'a nasıl geçen gün beş tane attık <laughs> ya? beş sıfır, beş sıfır. Dağıttık Cimbom'u değil mi? <laughs> İzledin mi maçı? beş sıfır ha. Biliyorsun ama değil mi? Haberim var. Çok güzel oldu valla. Burunları sürsün biraz. Çok kibirlendiler. Bu sene iyi bir kadro kurduk. Rafa Silva, Immobile, Paulista. Üçü de on numara transfer. Bir de o yeni bir oyuncu çıkarmışız şimdi altyapıdan. Mustafa Erhan Hekimoğlu beşinci gol atan. Nerelidir biliyor musun? O çocuk nereli biliyor musun?
Korkuyor mu?
Par Palulu. Karakoçanlı da bir tane Fenerbahçe'de var. Hollanda'dan gitti de. Yani şimdi Fenerbahçe'de bir tane Karakoçanlı var. Beşiktaş'ta da bir tane Palulu var. İkisi de genç yani.
İşte böyle Elazığ, işte Elazığ gençleri böyle yeteneklidir, böyle cevherdir yani. Elazığ deyip geçmeyin. Tamam, yayınımız bu kadar değerli kardeşlerim. Ablamın bahçesinin propagandası yaptık. Elazığ'ın propagandasını yaptık. Beşiktaş'ın propagandası. Başka bir şey kaldı işte. Başka bir şey yok.
Yeter yeter.
Öbür, öbürlerine şey gerek yok ya.
Bugünlük
Zaten bu üçü önemli değil mi?
bugünlük yeter.
Yani bu günlük yeter. Ee, herkese ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi şunu kapat.